Çok yakında başlayacak yeni diziler. 1 numara Kırmızı Taksi dizisi. Dizinin başrolü için Alina Boz ile görüşme yapılması planlanıyor. Oldukça iddialı diziler arasında yer alan dizi NOW TV ekranlarında yayınlanacak. Dizinin senaryo hazırlığı henüz devam ediyor. Dizi Haziran ayında başlayacak. 2 numara Benim Hikayem dizisi. Dizinin başrolünde Hande Erçel'in adı geçiyor. Bu sezon hazırlığı devam eden dizi yeni sezonda başlayacak. Dizi Kanal D veya Star TV ekranlarında yayınlanacak. Dizinin erkek başrolü için ise görüşmeler devam ediyor. 3 numara Binbir Gece Masalları dizisi. Bu sezon yine oldukça iddialı olan dizide Kerem Bursin ve Cansu Dere'nin adı geçiyor. Dizi oldukça farklı bir konuyu ekranlara taşıyacak. Dizinin senaryo hazırlığı devam ediyor. Dizi bu yaz çekimlere başlayacak. 4 numara Korkusuzlar dizisi. Uzun süredir süren dizi hazırlığı yavaş yavaş bitiyor. Dizide Aytaç Şaşmaz ve İsmail Hacıoğlu'nun adı geçiyor. Bu sezon yine oldukça iddialı olan dizi TRT1 veya Kanal D ekranlarında yayınlanacak. Dizinin Haziran ayında yayınlanması planlanıyor. Bu dizi sezonun ilk askeri dizisi olacak. 5 numara Çırak dizisi. Dizinin başrollerinde Ozan Akbaba ve Damla Sönmez yer alacak. Dijital platform için hazırlanan dizinin TRT1 ekranlarında yayınlanması ihtimali var. Dizi çekimleri ve hazırlığı henüz devam ediyor. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.